İnsanın kendini tanıtması kendi lisanıyla değil, yapmış olduğu etkinliklerle tanınır. Ki biz bundan 1995'lerde Yasin'in Kahvesi'nden canlı yayın yaptık o dönemlerde. Ve bugün İbrahim Tatlıses Müzesi olarak kaldı. Dünkü zaten GAP gündeminin yine gündeme taşımasıyla ve ilk Yasin'in Kahvesi'nin resmini de çekip habere dönüştüren de yine GAP gündemi oldu.
Evet, GAP gündemine de ayrıca teşekkür ediyoruz.
Evet.
Kültüre, sanata, sanatçıya sahip çıktığı için.
Evet, tabii tabii. Yani bir ayrıca bu çalışmaların dışında ben o zaman biraz çok farklı yazılar yazıyorduk. Veysel Bey dedi ki bu böyle olmaz. Sen öykülere hakim birisin. Bunlar çevren hep bu insanlarla dolu. Bunları bir köşe yazısına bir dönüştür dedi. Araştırmanı yap. Biz o dönemlerden başladık. Bugüne kadar 50 tane Urfa türkülerini derledik. Tabii ki bu 50 tanenin içerisinden mahkemeleri de kazandık. Mahkemelik olan eserler de vardı.
Evet.
Karaüzüm Habesi gibi bugün hemen hemen Türkiye'de görülmemiştir. Bir gazeteci çıksın, öyküyü anlatsın, arkasından tartışmaya açsın kamuoyundan ve iş adliyeye taşınsın ve temyize gönderilmeden anında karar verilsin.
Evet.
Ve yazar çizer mahkemeye de çağrılmasın. Programın tamamını izliyorlar. Programın üzerinden sağlam karar alarak, programı dinleyerek, şahit dinlemeden karar veriyorlar. Bizim bitişiğimizde İsmail Badırlı vardı.
Evet.
Aramızda bir duvar vardı. İsmail Badırlı'ya da çok büyük şöhretli sanatçılar geliyordu.
Hı hı.
İsmail Badırlı çünkü söz yeri yapmıştı yani sanat alanında. Kenan Temiz gelirdi. Serhattin Alpay. Ya büyük büyük sanatçılar geldi ama bu arada da İsmail Badırlı'ya da çok eserler gelirdi.
Hı hı hı.
O çevreye göre, o muhite göre ben ortaokulda gittiğim için ben onlara göre biraz okumuş görünüyordum.
Evet.
İsmail Badırlı beni çağırdı, dedi hele bak bu eser nasıl? Öyle dinlerdim. Dedim yok ya bu sözler böyle böyle falan. Bazı ben bir kendisine gönderdim dedi. Bak bir yanlış yapsan dedi. TRT kabul etmiyor. TRT değil ki ya tam Türkçe söyleyeceksen ya da tam Urfalıca söyleyeceksin.
Evet. Yani bir anlamda hem hakemlik, jürilik yapmışsınız anladığım kadarıyla.
Ben eğitimi İsmail Badır'dan almış oldum. İsmail Badır'dan müzik bilgisini merakını aldım ve arkasından Yasin Kahvesi'ne takıldık.
Evet.
Çünkü Yasin'in o zamanki arşivi çok...
Kıymetli izleyiciler, Yasin Kahvesi'ne ayrıca değineceğiz. Harran Kapı'da Un Kapı'nın Urfa'daki versiyonu.
Evet. Versiyonu.
Evet, oraya da ayrıca geleceğiz.
Evet.
Evet.
Evet. Tabii o Yasin Kahvesi'ne gelince bu defa artık birçok saz üstadlarımız isimlerini söylemeden sazın çalış şeklinden tanırdım.
Böyle
Türkülerimizin güzel oluşu, vurgulu oluşu, biz biraz maneviyat ağır yaptı, Nebiler şehri diyoruz ya.
evet, evet.
Oradaki incelik halen bu eserlerde de var. Gerçek bir yaşanmamış olay üzerine türkü yapmak yasaktır. İşte gerçek yaşanmış hayat hikayelerinden alınıyor. Mesela İbrahim Tatlıses'in kocası.
Evet.
Halil Damdam.
Evet.
Halil Damdam genç delikanlılık döneminde böyle o dar sokaktan geçerken uzun boylu böyle gül çubuğu endamında bir kara çarşafı içerisinde bir kızdan geçerken sokaklar dar ya biraz.
Evet.
Çok yakınlaşma oluyor hemen hemen. O orada birdenbire göz göze gelirler. Kız onu geçer ama Halil Damdam adım atamaz. Yerinde çakılı kalır. Bir müddet kendi kendine toparlar. Kızın arkasından verir evini takip etmeye. Kızın evini takip eder. Kafasında alır der, ben söyleyeyim ki gelsinler bir gün istesinler evdekilere. Bizim evdekiler de biliyorsunuz, ha bugün burgul kaynatacak, ha bugün isot çıkaracak, ha bugün işte kabul günüm işler var diyerekten, ha bugün söylerim, ha yarın söylerim, bu işler bitsin falan derken aradan biraz zaman geçiyor, bir grup arkadaş geliyor, selam aleyküm, aleyküm selam.
Evet. Kabul günüm.
Ya Halil Usta senden bir rica ediyor. Bu gece bir mağdurumuz var, fakirdir. Asfal gecesi var. Acaba asfal gecesini şey edersen ya. Senin sazı da hoş, sesi de hoş. Acaba bu gece bu zavallının gönlünü alak. Der nerede? Yapılan adrese bakar ki Sevda kızın iki kapı bitişiği.
Evet.
Der, iyi yo, aklında hemen der. Ben bu gece türkülerden, hoyratlardan o kıza aşkımı duyururum.
Evet.
Gelir, gece olur, müzik için meşki başlar. Çok güzel gece bitmiş, her şey hoş olmuş. Herkes ayakta ve de Allah'a ısmarladık derken bu da Halil Damdam daha girmiş, ayakkabısının birini giymiş, birini bağlayacak. Sazını da böyle duvara dayamış. Oradan biri bağırdı. Ya hakikat bu gelin bacımız kimlerdendir? Kimin nesi, neyin nesi bu bacımız? Yapılan adres tarifine bakar ki Halil Damdam geldi Sevda kızın asfalt gecesiymiş.
Ay, çok acıklı bir durum.
Halil Damdam o ayakkabının birini bağlamadan o sazı unutaraktan öyle aşağı iner. Yani kısa mesafeli bir yolu artık bir saatten fazla. Çünkü her 3-5 adımda bir böyle duvara yaslanır, durur, düşünür. Çöker, sırtını duvarlara yaslar, kesme taşlara. Sonra bir daha yoluna devam eder. En son artık dayanamaz der. La ben yazıklar olsun diye. Ben böyle bir gecede mi hoyrat söyleyecektim? Ben böyle bir gecede mi ben türkü söyleyecektim? Ben böyle bir gecede mi saz çalacaktım? Benim nasıl dilim döndü türkü söyledim, nasıl elim mızrap tuttu, nasıl ben sazımı çaldım? Ben böyle bir gecede oturup halime ağlayacağıma, ben şivan edeceğime, ben kalkmışım böyle bir gecede mi hoyrat söyleyeyim, türkü söyleyeyim, egleyem, eğleneyim? Yazıklar olsun diyedir ve gözünden yaşlar akar. Eve gelir, uzandığında sabah azanı okunmuştur. Oradadır. Aklına eser gelir. Sevdim seni güzelim en derin hislerimle, bırakıp gitti beni insafsız kaderimle. Kara kız, kara kız, atma beni nara kız, ol derdime çara kız, yakma beni kara kız. O türküyü orada söyler. Bu da İbrahim Tatlıses'in ilk plakıdır.
Oo. Yani
Ve İbrahim Tatlıses'in ustadıdır. Hem İndim gönül bağına kız ben garibem, yine Halil Damdam'ındır, yine İbrahim'in okuduğudur.
İbrahim Tatlıses biraz da şeyden meşhur.